Dünya modasına yön veren dergi Vogue, Türkiye'de birinci yaşını kutlamak adına dünyanın en iyi moda fotoğrafçıları Mert ve Marcus ile dünyanın en iyi modeli Gisele Bündchen'i bir araya getirdi. Gisele Bündchen, ünlü Türk tasarımcı Hakan Yıldırım'ın tasarladığı bir tulum giydi. Vogue'un on üçüncü sayısı olan birinci yıl dönümü kapağının sloganı "Cüretkar bir yıldı." Vogue Türkiye, daha önce Türkiye'de hiçbir derginin bu denli cüret edemediği birçok mobil reklam uygulamasını içeren kapsamlı bir mobil kampanya oluşturdu ve hedef kitlesine ulaşmak adına mobil dünyada ne kadar cüretkar olduğunu da kanıtladı. Vogue Türkiye, birinci yaşını kutladığı Mart sayısını premium kadın kitlesine duyurup satış adedini arttırmak istiyordu. Fakat bu kitleye geleneksel mecralar ile ulaşmanın çok pahalı ve zor olduğunun farkındaydı. Vogue hedef kitlesine doğrudan ulaşabilmek için mobil medya tercih edildi. Mobil reklamlar, izinli veri tabanına hedefli gönderimler, hedef kitlenin kullandığı iPhone ve iPad uygulamaları için mobil medya planlaması yapıldı. Vogue Türkiye markasının belirtilmediği cüretkar bir gazete ilanı basıldı. İlanda Turkcell'in mobil kod servisi kullanıldı ve bu kod üzerinden de tanıtım videosu izletildi. İlk hafta için planlanan tüm mobil reklamlar satışları artırmaya yönelik hazırlandı. Hedef kitlenin sıkça ziyaret ettiği mobil sayfalarda, iPhone ve iPad uygulamalarında, bannerlar ve video bannerlarla çekimlerin kamera arkası videoları izletildi. Turkcell, N T V Video haber paketine üye iki yüz bin kişiye gönderilen videoların önlerinde derginin yeni sayısı tanıtıldı. İkinci haftada Gisele Bündchen'in çekimlerde giydiği Hakan marka tulumun hediye edildiği yarışmaya mobil mikro siteden ve S M S ile katılım alındı. Vogue, boşluk, cüretkar nedenini yazıp yetmiş beş on altıya S M S gönderenler yarışmaya katılmaya hak kazandı. Turkcell'in izinli veri tabanı içerisindeki premium bayan kitlenin bulunduğu lokasyonlardaki yirmi beş bin kişiye M M S'ler gönderildi ve yarışma duyuruldu. Turkcell'in izinli veri tabanı içerisindeki üç G abonesi ve cep telefonu üç G aramaları açık abonelere hedefli video I V R araması yapılarak tanıtım videosu izletildi. Yayınlanan mobil video bannerlara genel ortalamanın üzerinde yüzde on ikilik geri dönüş oldu. Mobil bannerlar yüzde bir virgül elli dörtlük tıklanma oranıyla web bannerların yaklaşık on katı daha fazla geri dönüş sağladı. İstinye Park, Kanyon, Bağdat Caddesi, Abdi İpekçi Caddesi lokasyonlarındaki kadınlara gönderilen M M S'ler ile ortalamanın üzerinde yüzde seksen ikilik bir görüntülenme oranı yakalandı. Hakan Yıldırım'ın tasarladığı, Gisele Bündchen'in giydiği tulumun hediye edildiği yarışma büyük ilgi gördü. O Hakan'ı istiyorum diyen binlerce başvuru arasından yapılan seçimde marka ve imaj danışmanı Rüzgar Mira Okan cüretkar yorumuyla birinci oldu. Vogue Türkiye'nin birinci yılını kutladığı Mart sayısı, Şubat sayısına kıyasla yüzde otuz daha fazla satış gerçekleştirdi.